Telefonu kapatırsın. Ben senin yanındayım, buradayım.
بويس؟ أضلني أحكي معك، ما بدي أسكر التليفون، تمام؟
Olur yanımdan ayrılma.
Canım benim, vallahi yanım benim. Vallahi elimden gelse seni oradan almaya gelirim.
جوا السيارة انت صح؟ مش برا السيارة.
Yanındayım, seni bırakmayacağım. Seninle konuşmaya devam edeceğim. Telefonu da kapatmayacağım. Efendim canım?
Hiding right now? Where are you currently seeking protection?
I'm in the car.
You are inside the car, right? Not outside it.
Burada bu aracı Filistin'de yaşanan soykırımı gözler önüne sermek için insanlarımıza örnek olarak temsilen bu aracı buraya getirmiş bulunmaktayız.
Are they dead?
Sizin de görmüş olduğunuz kadarıyla aracımızın üzerinde üç yüz elli beş tane mermi izini temsilen matkapla açılmış delikler vardır.
Are they now with you in the car? Where are you hiding right now? Where are you currently seeking protection?
Burada Hind Recep'in yapmış olduğu
I'm in the car.
You are inside the car, right?
ailesiyle beraber Filistin'de yaptığı kaçışın ardında İsrail askerleri tarafında ateş altında tutulurken ailesinde altı üyesinin öldürülmesiyle Hind Recep'in hayatta kalması ve
Not outside it. You need to remain in the car, my dear, and I'll continue being on the line with you. Speaking to you, and I will not hang up the phone, all right?
Okay, the tank is right beside me.
Kızılay'dan destek istemesinin üzerine bir telefon görüşmesiyle beraber
Where is the tank?
Beside me.
sesini insanlara yansıtmaya
The tank is beside you?
Yes.
çalışıyoruz. Burada tankların etrafından
Is it moving or stopped?
Yes, it's moving.
gezdiğini ve ona rağmen silahsız bir insana, silahsız kişilere üç yüz elli beş tane mermi
Is it moving beside the car, or is it coming from behind the car, or from in front of the car?
From in front of the car.
sıkılmasının ve bunun devamında da on gün insanları kesinlikle hiçbir şekilde
The tank is coming towards you from the front of the car?
Yes.
bu araca yaklaştırmamalarını insanlarımıza
Is it very close?
Very, very close.
göstermek için Gazze'deki, Filistin'deki soykırımının
Is it moving?
Stay with me.
bitmediğini, bunun bir ümmet davası olarak yükseleceğini insanlarımıza anlatmak adına bugün temsili olarak bu otomobili
All right, we don't want to be afraid. I'm with you, my dear. I'll stay with you until someone comes to take you. I'll not leave you alone.
When someone comes, you can hang up the phone, okay?
Çekmeköy'ümüzün Madenler Meydanı'na getirmiş bulunmaktayız.
What?
Evet. Filistin'de yaşanan zulmü bir nebze olsun hem Çekmeköylülere hem de herkese duyurmaya çalışıyor.
No, I'll stay with you until I'm sure that it's someone from the Red Crescent or someone to take you. I won't hang up the line.
İnsanlara anlatmak için bugün böyle bir çalışmanın içerisine girmiş bulunmaktayız.
Even if the army comes, God forbid, don't hang up. Keep the line open. We don't...
Ayrıyeten Gazze'de çok büyük bir yedi Ekim'den beri vahşet yaşanıyor.
What, my dear?
Stay with me, please.
Siz de buna bir nebze olsun e, duyurmaya çalışıyorsunuz.
My darling, my dear, I swear I'm here with you.
Saadet Partisi Çekmeköy İlçe Başkanı olarak siz neler söylersiniz?
I'll not leave you. I'm talking to you and I don't want to leave anyway.
Gazze derken aklımıza soykırım geliyor, vahşet
What time is it?
What?
geliyor.
The night is coming.
Bir avuç insanın bir dünyaya karşı duruşu geliyor.
I'm scared. Please, please come take me.
Mazlumun dayanması geliyor.
My darling, if it were
Bunun üzerine bütün bir İslam ümmetine bir avuç insanın nasıl ki bir dünyaya baş kaldıracağının bir örneği geliyor.
Ya Allah. Allah.
Bunun için de oradaki kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
altı yaşındaki yavrumuza üç yüz elli beş tane kurşun sıktılar ve yavrumuz şehit oldu.
Belki onların bu direnişleri bir ümmetin dirilişi ve ayağa kalkışını inşallah tetikleyecektir.
Gece yarısı oldu, korkuyorum. Lütfen gel beni al.
Bunun için kendilerine biz Saadet Partisi olarak dua ediyoruz.
altı yaşındaki Hind Recep ve üç yüz elli beş tane kurşun. Gazze'de güvenli bir yer bulabilmek için yolculuk halindelerdi.
Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Fakat İsrail askerlerinin saldırılarına maruz kaldılar.
Tabii burada da hükümete seslenmek istiyoruz.
Ailenin diğer üyeleri vefat etti. on beş yaşındaki kuzeni Layan telefonla ambulans aradı ve yardım istediklerini söyledi.
Biz iktidar değiliz. Biz iktidar olmadığımız için bizim yaptırım gücümüz yok.
Fakat bir süre sonra Layan'ın sesi kesildi.
Ancak biz böyle gösteriler yaparak size destek olduğumuzu ve sizin yanınızda olduğumuzu, atacağınız her adımda sizi destekleyeceğimizi göstermek adına da böyle çalışmalar yaptığımızı da belirtmek istiyoruz.
Hind Recep telefonu aldığında gece geç saatler olduğunu, çok korktuğunu, etrafında tank sesleri duyduğunu söyledi ve yardım talep etti. Sonrasında bölgeye gönderilen ambulansa İsrail askerleri saldırdı ve Yusuf El Zayno ve Ahmet El Mahdum maalesef ambulansta şehit oldu.
Önce yetkililerden adım atmasını bekliyor.
Ve İsrail askerler araca döndü.
Kesinlikle yetkililer adım atacak.
altı yaşındaki yavrumuza üç yüz elli beş tane kurşun sıktılar ve yavrumuz şehit oldu.
Biz her şekilde bir ümmet olarak her zaman kendi yanlarında olduğunu dile getirmeye çalışıyoruz.
on iki gün boyunca cenazesine kimsenin ulaşmasına müsaade etmediler. Bu ismi unutursun, merhametini unutursun.
Ne olur yanımdan ayrılma.
Nerede saklanıyorsun? Neredesin? Arabadayım. Şimdi arabanın içindesin değil mi? Dışında değilsin. Telefonu kapatmayacağım. Hatta kalacağım. Tamam mı?